Eteğine basıyorsun. Giriş şarkısı
Koştum geldim senin kollarına, İçimde yanan hasretinle ben. Yollarına koştum geldim senin kollarına.
Ankara'da tanıştık üniversite okurken. Ee, Omary Hacettepe mezunu, ben Başkent Üniversitesi mezunuyum. Ortak bir arkadaşımız tanıştırdı bizleri. Ee, dört yıllık bir beraberliğimiz var. Omary artık Mersinli oldu. Çünkü ben Mersinliyim. Ee, artık Türkçesi de çok iyi ee, ve Türkiye'yi de çok seviyor. Ee, çok mutluyuz.
Ortak arkadaşımız vardı. Ondan tanıştık İrem'le. Yani ilk önce dil konusunda biraz yani Türkçem o kadar iyi değildi. İrem bana çok çok yardım etti. İşte şimdi birlikteyiz, evleneceğiz.
Ee, bir Türk gelin, e, böyle bir hayaliniz var mıydı? Düşünüyor muydunuz böyle bir şey?
İrem'i görmeden önce düşünmüyordum. <laughs> Ama işte şimdi birlikteyiz. On- önceden hiç düşünmedim. Sadece eğitim için geleceğim ama İrem'i gördüğümde fikrim değiştirdi.
İstanbul dar geldi kulime, hastalandım yer geldi ayağıma, hastalandım yarim geldi ayağıma.